Yalı Çapkını dizisinde kim ölecek? Diziden ayrılacak olan oyuncu kim? Hepsinin cevabı bu videomuzda yer alıyor. Fakat başlamadan önce Seyran'la Ferit ölmesin diyenler kesinlikle videomuzu beğenin ve kanala abone olun. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle Ferit ve Seyran kesinlikle ölmeyecek. Suna da vuruldu ve biz Suna'nın da öleceğini düşünmüyoruz. Ama şu an gördüğünüz üzere Suna tam karnından vuruldu. O yüzden biz Suna'nın aslında hamile olduğunu ve bebeğinin ölebildiğini düşünüyoruz. Yani böylece Abidin kendi evladını öldürmüş olacak. Zaten bu olay üzerine belki de Abidin intihar eder. Suna'yla Ferit'in yaptıkları ihaneti Seyran duydu ve uyanınca bunun hesabını soracak. Maalesef biz üçünün de vurulmasının sebebinin Seyran'ın ikisini de affetmesi için hazırlanmış bir senaryo olarak düşünüyoruz. Ama bizce affetmeyecektir. Abidin için ise bizce yolun sonuna geliyoruz. Çünkü bu olayların üzerine Halis Ağa ve Ferit bunu asla Abidin'in yanına bırakmaz. Ayrıca yalıyı silahlarla taradıkları anda bize kalırsa birisine kurşun isabet etti ve öldü ama yan karakterlerden birisi olduğunu düşünüyoruz. Yani birisi öldü ama bu kişi Halis Ağa, Ferit, Suna ve Seyran değil. Peki sizce kim öldü? Yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.